Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Cansu. Dostlarım, yeni bir videoyla karşınızdayım. Shevec'ten bir alışveriş yaptım ve kargoyu bir kere de beraber açalım istedim. Çünkü ben sabah çok merak ettiğim için gelir gelmez açtım. Paketlemesi güzeldi. Hiçbir şekilde bir sorunlu gelmedi. Bunun dışında bir de vakumlu jelatin kısım vardı ve kargo poşetinin içerisindeydi. Hemen gelin beraber açalım. Şöyle bir paket. İlk olarak Hachiko ile bir işbirliği yapmışlar ve bir mama koymuşlar. Kedi köpek maması. Bunu sokaktaki çocuklara vereceğim. Çünkü Papyon'a maalesef kendi maması haricindeki her şey zarar veriyor. Gerçekten çok eziyet <laughs> oluyor. O yüzden maalesef Papyon'a veremeyeceğiz. Sonra iki tane tester ürün göndermişler. Bir tanesi Power D Puff Girls. Glutatyon içeren göz çevresi serumu. Bunu da denerim. Eğer beğenirsem. Niçin netlemiyorsun? Eğer beğenirsem tam boyunu sipariş ederim. Ve Smooth Me All Night isimli ahalı ve bıhalı bir serum daha göndermişler. Sağ olsunlar. Bu karbonlu, aktif karbonlu ve %5 niasinamitli bir serummuş. pH'ı da 5.5'miş. Sağ olsunlar. Sonra artık ürünlere geçebiliriz. Ben paketlemeyi ve şişelemeyi, kutulamayı falan hepsini çok beğendim. Baksanıza yani kutuları falan gerçekten çok güzel. Biz kızlar severiz böyle oyuncaklı şeyleri. Firm Baby Firm isimli bir krem aldım. Matrixyl, Argireline ve HA içeriyormuş. Temizlenmiş cilt üzerine nazik hareketlerle uygulayın. Durulanmaz, sabah ve akşam kullanımına uygundur diyor. Dikey çizgilerde, mesela şuradaki şu kaş çatma çizgilerinde, ağız kenarı çizgilerinde etkili olduğunu söylüyorlar. Ve düzenli masajda jawline belirginleştirmede etkiliymiş. Tabi zamanla göreceğiz. İçindeki ürün 30 ml'lik bir ürün. Ürün koruma bandıyla geliyordu ama ben ürün koruma bandını açtım. Çünkü videoyu ikinci kez çekiyorum. Güneş yüzünden <laughs> çöp oldu videom. Şöyle bir paketleme ve pompalı bir güzel bir şişe yapmışlar. Evet, güzel, hoşuma gitti.
Sonra sıradaki ürünüm Hydra Back Baby. %2 hyaluronik asit ve %5 B5 içeriyor. Şöyle bir ürün. Bu da cildi nemlendirerek dolgunlaştırıyor ve cildi dış etkenlerden koruyormuş. Zararlı çevre kirliliğinden, <laughs> zararlı kirlilikten, çevre kirliliğinden cildi koruyormuş. Ben serumlar için her zaman aynı şeyi söyleyeceğim. Böyle mesela Maruderm'in, Mia Clinica'nın serumları falan da öyledir. Böyle sümüksü yapışkan bir yapı. Bu da birazcık öyle. Bunu da açıp bir baktım. Ama olsun, önemli değil. Ciltte iyi çalıştığını söylüyorlar. Bu ürünü bu ürünle beraber kullanmayı tavsiye ediyorlardı. O yüzden beraber aldım. Ve hyaluronik asidin o böyle cildi dolgun dolgun göstermesi, bunun da kırışıklıkları açması bence de gayet güzel bir ikili olacaklarını hissettiriyor. <laughs> Nasıl bir cümle ama. Bunu da böyle şişelemişler. Gerçekten şişeleri çok güzel. Cam bir şişe. Çok hoşuma gitti. Evet. Sonra sıradaki ürünümüz, son ürünümüz. Şöyle koyalım, devrilecek o. Glic Alright isimli %7 glikolik asit, ginseng ve niasinamid içeren bir tonik arkadaşlar. Netler misin lütfen? Şöyle içini de açalım. Valla üçünün arasında boyut olarak hayal kırıklığına beni uğratmayan tek ürün buydu. Gayet güzel kallavi bir şekilde geldi. Şimdi bunu da çıkaralım yerinden. Şöyle ve şöyle bir ucu var. Kapağı çıkartıp bunu takıyoruz ve pamuğa ya da yüze dökmesi daha kolay oluyor. Glikolik asitler gözenek sıkılaştırmada bir numara ürünler. Benim yüzümün şu kısmında, şöyle burnumun üzerinde, çenemde ya da alnımda çok fazla olmuyor ama şu kısımdaki gözeneklerim biraz fazla bence belirgin. Benim çok fazla gözüme batıyor. Bunu bu yüzden aldım arkadaşlar. Akne ve leke bakımında da iyi olduğunu söylüyorlar. Hassas olmayan ciltlerde de bacakları nemlendiriyormuş. <laughs> Mesela böyle şeyler benim cildimi birazcık kurutur. Ama nemlendirme vaadi de var. Muhtemelen o da içerisinde gül suyu Ve hyaluronik asit olmasından dolayıdır. Ama glikolik asit benim cildimi her zaman birazcık kurutur. Yani ben bunu sürdüğüm zaman benim cildim <laughs> muhtemelen nemlenmeyecek. Ve gül suyu normalde benim cildimde sivilce yapar. Ama bunun içerisinde ilk içeriklerde olmadığı için muhtemelen iyi olacaktır. Temizlenmiş cilt üzerine birkaç damla ürünü pamuk yardımıyla uygulayın. Durulanmaz diyor ve akşam kullanımına uygundur diyor. Yani gündüzleri bunu kullanmayın ve aynı zamanda ürünü kullandığınız zamanlarda güneş kremi kullanımını ihmal etmeyin demiş. Bir tek bunun üzerine güneş kremi yazmışlar. Diğerlerinde mesela güneş kremi kullanın diye bir uyarı yok. Fakat kullandığınız bütün ürünlerde ya da bir ürün kullansanız da kullanmasanız da mutlaka ama mutlaka sabahları mutlaka yüzünüze, bir kere daha söyleyeceğim, mutlaka <laughs> güneş kremi kullanın. Yazın 50 faktör, 100 faktör, kışında 20, 25 faktör, 30 faktör mutlaka ama mutlaka kullanın. Çünkü güneş eski güneş değil arkadaşlar. Öyle aldıklarım bunlardı. Böyle güzel 3 ürün aldım. Güzelce yanında mamasını, testerını göndermişler. Paketlemesi iyiydi. Bu ürünler benim elime 3 günde ulaştı. Sipariş verdim bir akşam. Diğer gün kargolamadılar. Bir diğer gün kargoladılar. Diğer gün de elime gelmiş oldu. 3 gün, 3,5 gün ya da 4 günde diyebilirsiniz. Ama tabii ki de hani akşam sipariş verdiğim için 3 gün diyorum. Böyle alışverişim. Zamanla zaten sizlere videolarda bahsederim. O yüzden beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu da beğenirseniz eğer bana güzel bir motivasyon olur. Zaman içerisinde zaten kullanırken sizlere beğeniyorum, beğenmiyorum, sivilce yaptı, işe yaradı, işe yaramadı, hiç beğenmedim, çöpe atacağım falan diye <laughs> anlatırım. Ya da muhteşem oldu, aman Allah'ım hiç çizgim kalmadı da diyebilirim. Hiç belli olmaz böyle şeyler. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.